Herkese merhaba. Kanser hastalığı aslında ileri yaş hastalığıdır. Ancak son yıllarda ne yazık ki kanser tanısı daha erken yaşlarda da gözükmektedir. Bu sebeple de doğurganlık konusunun konuşulması gerekmektedir. Erken yaştaki erkek ya da kadın fark etmez, ne yazık ki verdiğimiz tedavilerden etkilenebilmektedir. Özellikle kemoterapi olmak üzere diğer verdiğimiz birçok tedavi yöntemimiz ne yazık ki yumurtalık ya da sperme zarar verebilmektedir. Tabii kesin olarak zarar vereceğini iddia etmiyoruz ancak bu riskin olduğunu hastalarımızla konuşmamız gerekiyor. Bunun önüne geçmek için de hastalarımızın tedavi süreçleri bittikten sonra kendi çocuklarını sağlıkla kucaklarına alabilmeleri için ya da onların doğurganlıklarını koruyabilmemiz için mutlaka en başından doğurganlığı korumak için çeşitli yöntemlerden yararlanmamız lazım. Erkekler için sperm saklama, kadınlar için embriyo ya da oosit saklama ya da yumurta dokusunun direkt saklanması gibi çeşitli yöntemler mevcuttur. Burada en önemli nokta tedavi öncesinde bunların yapılması gerekmektedir. Meme kanseri ilgili yapılmış bir çalışmada bu yumurta saklanması için gereken zamanın hastanın yaşam süresini etkilemediği tespit edilmiştir. Bu yüzden biz korkmadan doğurganlık çağındaki kanser hastalarımızın öncelikli olarak doğurganlıklarını koruyarak ondan sonra tedaviye başlamakta yarar vardır. Bu konu tekrar söylemek gerekirse tanı anında tedavi başlamadan konuşulması ve çözülmesi gereken bir durumdur.